Arkadaşlar merhaba. Mehmet Eğit'te yirmi dört saat coğrafya adına yeni bir video için bir incir ağacının önündeyiz. İncir bize sorularda karşımıza nasıl çıkar? beş şey bilmeniz gerekiyor. bir. Öncelikle Türkiye incir üretiminde dünyada birincidir. Dünya incir üretiminde Türkiye birinci. Türkiye'deki incir üretiminde hangi bölgemiz birinci? Evet, Ege bölgesi birinci. Üçüncü şey, incir soğuklara karşı hassastır arkadaşlar. Kış soğuklarına gelmez. İç bölgelerde ekonomik olarak incir tarımı yapmak olası değildir. Bir diğer bilmeniz gereken şey, size incirle ilgili sorulan Türkiye haritası sorularının yetiştiği bölge soruluyorsa öncelikle kıyılara bakacaksınız. Ege, Akdeniz, Marmara ve Karadeniz kıyılarında da incir ağacına rastlamanız mümkündür. İncir çabuk bozulan bir üründür. Ayrıca Bursa'nın siyah incirinin meşhur olduğunu da hatırlatayım. Siyah kocaman görüntüsü insanı cezbeden bir incir türüdür. Alta baktığımızda bakın burada step türlerini görüyoruz. Tabi sadece keşke step türlerini görsek, çöpleri de görüyorsunuz. Maalesef doğayı ne kadar iyi kullandığımızın göstergesi. Millet olarak bu şuura da sahip olmamız gerekir diyorum. Biliyorsunuz ki ben videolarda mutlaka sosyal mesaj vermeyi de ihmal etmiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.